Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur Beyefendi beraberinde Türkiye Sakatlar Konfederasyonu Başkanımız
Geldiniz. Oo, sen de buradasın.
Evet.
Nasılsın, iyisin? Ne güzel sizi görmek. Merhabalar, merhaba hepinize.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'miz ve Türkiye Sakatlar Konfederasyonu, Tayvan Büyükelçiliği ve Gaziantep Büyükşehir Belediyesi sizleri selamlamak ve konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Sakatlar Konfederasyonu Başkanımız göreve geldiği günden bu yana tüm kardeşlerimizin
Gel bakalım, gel bakalım hanım kızım. Bu bastonla ne yapıyoruz? Hem yolumuzu buluyoruz.
Teşekkür ederim.
Nasıl, arabamızdan memnun musun?
Sayın Başkanım,
Hele sür bakalım nasıl sürüyorsun? Hoş geldin. Bize dua edin oradan. Ekrem, bunu giydirelim ya.
Giydirelim.
Bir de yardımcı olalım.
Evet, başkanım, benim eşim yok boşanma derecesinde. Ben hemen benim damımı bir şey yaptım.
Tamam.
Tamam.
Saygıdeğer Belediye Başkanı, 100 yılın felaketi görülmemiş olan 10 bin ilimizde ciddi canlar var. Bu canlarla birlikte binlerce de bireyimiz engelli oldu.
Urfa'nın öyle ne kadar güzel insanı varsa, ne kadar prensesi varsa, ne kadar prensi varsa, ne kadar yakışıklısı varsa hepsi burada var. Şimdi hepsi güzel yakışıklı. Sadece prens, prenses, yakışıklı değiller. Bir de Urfa'nın en sempatik insanları burada. Sizleri çok seviyoruz. Sizin güzel yürekleriniz olmasa, güzel dualarınız olmasa, inanın biz hiçbir şey başaramayız. Sizinle Allah-u Teala arasında hiçbir engel yok. Siz yeter ki dudağınızı kıpırdatın, kalbinizden Allah-u Teala size en çabuk işliyor. Bunu böyle bilirsiniz. 77 adet yetişkin manuel tekerlekli sandalye, 24 adet çocuk manuel tekerlekli sandalye, 5 adet akülü tekerlekli sandalye, 11 adet wolker, 29 adet beyaz baston dağıtımı gerçekleşecek. Peki bu kadarla bitiyor mu? Başkanımız yine şöyle dedi bize, konfederasyon başkanımız, biz bunları veriyoruz ya dedi. Ne zaman neye ihtiyacınız varsa kapımız açık dedi.